Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Günaydın diyelim herkese. İnşallah keyifler yerindedir. Arkadaşlar, Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bir kere şunun altını çizelim. Dün Başkan Ertuğrul Doğan'ın basın toplantısından sonra birçok kişi de kafasında oluşan düşünce şu: iki aydan beri onca futbolcu gündeme geldi, yazıldı, çizildi ama bugün gelinen noktada hala bir resmi imzanın bile attırılmaması Trabzonspor'un transferde istediği noktada olmadığı anlamına geliyor. Elbette ki süre var. Elbette ki on iki Eylül'e kadar önümüzde ciddi uzun bir süre var. Ama burada planlama neydi? Hedef neydi? Trabzonspor'un en azından başlangıç tarihine kadar, yani sezon açılışına kadar üç dört tane oyuncu getirmek planları vardı. otuz Haziran'a doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Ha, şu anda böyle aman aman bitmeye yakın iki transfer var. Bir tanesi çok daha önde. Her an açıklanabilecek bir transfer. Ama onun dışında belli ki listeye yeni isimler dahil olacak. Çünkü neden? Bugüne kadar konuşulan birçok isim arkadaşlar ekonomik olarak Trabzonspor'u yoracak isimlerdi. Hatırlayın, Pasalişler, Paradesleri konuştuk biz. E, ikinci liste geldi. Biraz daha segment aşağıya indi. Ama bu kez ne oldu? İşte yirmi iki yaşında genç oyuncu alınca Avrupa'dan birçok takım da bunların peşinde olunca bu kez Trabzonspor bonservis anlamında yine zorlandı. Bir tık aşağıya doğru daha indik. Yani üçüncü teklifler üzerinden de istediğimiz sonuç maalesef arkadaşlar çıkmadı. Ha bakın, kolay değil. Yani daha transfer dönemi Türkiye'de resmi olarak başlamadan sen git beş altı tane oyuncuyu al kat. Bu ya-, hani bu çok kolay bir iş gibi değil. Niye? Rakamlar çok yüksek. Ee, beklemek lazım ama beklediğin zaman da risk var. Belki de almayı düşündüğün ya da alabileceğin birçok isim Avrupa'nın çeşitli kulüpleriyle anlaşmış olacak. Böyle de bir risk var Trabzonspor'da. Ee, bakalım önümüzdeki günlerde yeni isimler zaten gündeme gelmeye başladı. Bundan sonra yeni isimler üzerinden çok konuşacağız. Ha, eski isimlerden tabii ki geri dönüş olursa ya da oyuncular bekledikleri teklifleri bulamaz ise ve Trabzonspor hala transferde ciddi mesafe alamamışsa belki geriye doğru bir dönüş planı arkadaşlar yapılabilir. Ama tabii ki şimdilik Trabzonspor Kulübü'nün önüne bakması gerektiğini sizlere ifade edelim. Romulo transferinde bir flash gelişmemiz var. Orada takas iyice alevlendi. Rakamları birazdan sizlere aktaracağım. Bunun dışında arkadaşlar sağ bekle ilgili e, dün biliyorsunuz bir Yunanlı oyuncudan bahsettik. A Y K takımının formasını giyen yirmi yedi yaşındaki bir oyuncudan bahsettik. Tekrar ismini vermeyeceğim. Dün akşam e, ismi zaten sizlerle konuştuk. Böyle aynı isimleri verip çok videoyu da uzatma taraftarı değilim.
Oyuncuyla alakalı A Y K'ya bir girişim yaptık ama olur olmaz e, bakacağız. Sonuçta milli oyuncu, yani Yunanistan milli takımının sağ bek oyuncusu. Olur olmaz e, bakacağız arkadaşlar ama şu bir gerçek, sağ bek konusunda Pedro transferi gerçekleşme aşamasına geldiğinde şu konuşuluyordu arkadaşlar. Bizim sağ bek oyuncumuzu belirledik, belli bir noktaya da geldik gibi bir cümle vardı kulübün içerisinde. Ve bu, bu cümle bize şunu düşündürdü. Demek ki Pedro gitti, hatta ve hatta Pedro'dan daha iyisini alacağız gibi bir cümle de vardı ama bakıyoruz başka sağ bekler gündeme geliyor. Belki bunlar daha önce yoklama çekiliyor. Biz bilgileri ya da yurt dışı basını bize bilgileri belki on beş yirmi gün, bir ay sonra e, öğrenme şansımız oluyor. Anında öğrenemiyor biliriz arkadaşlar. Şimdi Portekizli oyuncu e, T, e, Tvasson'la ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Travasson'la ilgili. Şimdi Portekizli oyuncu Travasson'la ilgili şöyle bir bilgi var yurt dışı basınında. Ben bütün sağ bekler içerisinde konuşulan isimlerin en önde olduğunu sizlere söyledim. Travasson'u. Sporting takımında oynuyor. Estoril takımında geçen sezon kiralıktı. Bu sezon şöyle bir, bu, dün akşam şöyle bir bilgiye ulaştım yurt dışı basınında. Takımın teknik direktörü oyuncu kiralıktan döndüğü için Temmuz ayında oyuncunun bir verilerine bakalım dedi. Yani bakalım kiralık olarak gitti, ne yaptı, ne etti, biz onu kiralık gönderirken ne aşamadaydı, geldiği noktada ne aşamada, hani bizde oynar oynamaz noktasında bir kanaat olduktan sonra gerekirse oyuncunun kiralık ya da kiralık artı satın alma opsiyonuyla beraber gönderilmesi gündeme gelebilir. Trabzonspor belki de o açıklamayı, yani hocanın net tavrını, Portekiz Ligi'ndeki hocanın net tavrını bekliyor diye bir düşünce bana açıkçası aldı arkadaşlar. Bakalım bu düşünce çerçevesinde neler olacak ama bir taraftan da dediğim gibi ya Yunanistan milli takımının sağ beki gündemde, başka isimler de yazılıyor, çiziliyor. Bir sağ bek oyuncu kadroya katılacak. Onu bir kere söyleyeyim ama bu ben Güney Amerika'dan, yani Portekiz tarafından olma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Fransa ikinci Ligi'nden yazılan isimler de vardı. E, tabii şöyle bir şey var. Dün de söyledim. E, scout ve başkan biraz genç oyuncu istiyor. Hani Pedro'yu aldık, tuttu bak sattık. Ya böyle oyuncu alalım, bir yıl iki yıl neyse oynasın. Bir şekilde de sirkülasyonu sağlayalım ekonomik anlamda. Fatih Hoca'nın fikri ise ya biraz daha hazır, tecrübeli, hani yirmi iki yaşında toy bir oyuncuyu almaktansa yirmi beş yirmi altı yaşlarında olsun da Biraz daha tecrübeli olsun. Çünkü bizim bir hedefimiz var. Bizim ister istemez çıtayı çok yüksek bir yere koyduk. Bu çıtanın altında, bu hedefin altında ezilmemek adına bu hamleyi yapma planları var. Bakalım e, transferde neler olacak, kimler kadroya katılacak, bunu kısa zaman içerisinde göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Furkan Orak, Erokspor'la e, Erokspor'un sağ beki, ben Osman Özköylü ile daha önce de konuştum. Bugün baktım oyuncu ile ilgili Odenberg, Rusya'dan bir teklif olduğu iddiası var. E, bir kez daha söyleyeyim. Trabzonspor'un, bakın Osman Özköylü hocasıyla da konuştum. Şu anda Trabzonspor'un on birinde oynayabilecek bir oyuncu değil. Çok net söylüyorum. En önemli ve en büyük özelliği o koridoru iyi kullanması, ayaklarına hakim olup e, orta yapabilme özelliği var. Hani onun dışında savunma yönü çok zayıf. Savunma ile ilgili olarak eksiklerini gidermek zorunda. Hani bugün oyuncu alsak Pedro gitti. Furkan Orak gel sen bizim sağ bekimiz ol desek bu yükün altından kalkabilecek bir oyuncu değil arkadaşlar. Olursa alternatif olur. Fenerbahçe'ye yazıldı. Bakın bizim bir temasımız yok. Bir kez daha söylüyorum. Ee, ha şu oldu. Oyuncu iyi mi acaba ya? Belki biri önerdi. Bir bakalım şeklinde oldu ama şu an bir pazarlık aşamasında değiliz. Hani öyle bir durum olsa haberi belki de ilk öğrenecek isimlerden biri benim. Ha tekrar bir araştıracağım. Tekrar bir bakacağım durum nedir ne değildir diye ama şu an dediğim gibi olursa alternatif oyuncu olarak bizde e, oynama ihtimalinin olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Gelelim biten, bitmeye yakın transfere. Allah söyletiyor, biten diyoruz arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda bir transfer biter. Hatta iki transfer de çok mesafe alındı ama birinde bir problem var. Onu birazdan aktaracağım sizlere. Bitmeye en yakın, bakın bugün yine İngiliz medyası, Türk medyası sabah bütün her tarafı taradım. Arkadaşlar benim sizlere belki on beş yirmi gün önce söylediğim noktaya gelindi. Yani bakın bonus konuşulmuyor artık. Sadece e, ilk taksit vadesiyle alakalı olarak biraz peşinatı fazla istiyor. Trabzonspor bu peşinatı aşağı doğru indirmek istiyor. Yani şu var, on dakikada çözülecek bir iş. Ama burada önemli olan iki tarafın da iyi niyetli olması, iki tarafın da bu işin artık yeter, bu iş kabak tadı verdi, bitirelim demesiyle bitecek bir transfer arkadaşlar. Yani örnek veriyorum beş beş buçuk bantlarında bakın rakamsal olarak hiçbir problem yok. El sıkışıldı. Orada da bir problem yok. Ama diyor ki adam ya kardeşim beş buçuğunu örnek veriyorum. Üçünü peşin ver. iki veya üç buçuğunu peşin ver. İkisini taksite bağla gibi bir durum. O aşılmaya çalışılıyor. Ben çok uzun bir dönem gideceğini zannetmiyorum. Dün başkanın da açıklamalarından sonra hani bir olumsuz durum olsa başkan şunu diyor derdi. Ya biz teklif yap, bakın bunu daha önce söyledi sezon başında. Biz teklif yaptık ama hala onlar geçen senede on beş milyon euro istiyorlar gibi bir ifade kullanmıştı. Ama dünkü basın toplantısında bu ifadeyi başkan kullanmadı. Bu da bu transferin her an bitebileceğine yorumlanıyor. Bakın e, Başladığımızda ne dedik? İlk bitecek transferi. Araya kaç tane adam girdi? Bitti, bitiyor, döndü, direkten döndü, oradan döndü, buradan döndü. Ama bugün itibariyle bitmeye en yakın transfer, belki de her an bitebilecek gibi bir transfer Onuachu. Gelelim arka, yani Onuachu şöyle bir saat sonra da açıklanırsa, beş saat sonra da, üç gün sonra da, iki gün sonra da açıklanırsa çok şaşılmayacak bir durum olduğunu söyleyelim. Görüntü itibariyle ilk transfer Onuachu olacak ama aradan bir sağ bek çıkar, aradan bir başka bir oyuncu çıkarsa da e, arkadaşlar hazırlıklı olmakta fayda var ama bitiyor dediğimiz transfer Onuachu olduğunu söyleyelim. Gelelim Tuanzebe konusuna. Dün başkan da bu haberi doğruladı. Şimdi arkadaşlar dün bana çok yazdınız. Hatta bana yine futbol içinde olan bir arkadaş da oyuncunun sakatlık raporunu attı. Ee, ben açıkçası biraz şok oldum. Neden şok oldum? Hani Trabzonspor bu oyuncuya talip oldu. Evet oldu. Başkan bunu zaten yetkili dedik. Evet Tuanzebe dedi, hocamızın da istediği bir oyuncu. Altını çiziyorum. Bakın sağ bek oyuncusu değil. Biz onu stoper olarak alacağız. Evet son dönemlerde sağ bek oynadı ama Fatih Tekke'nin kafasındaki atletik yapıdaki oyuncu sağ bekte, hani Savic'te ben problem yaşarım. Savic'te ben istikrarı yakalayamam. Yine sakatlık riskleriyle karşı karşıya kalırsam ben Tuanzebe'yi Batagov'un yanında e, sağ stoper olarak kullanabilirim düşüncesi var. Yani ha sıkıştım, sağ bekte problemim var, atarım onu sağ beke. Ama asıl transfer edilme sebebi iki bölgede oynaması tabii ki önemli bir avantaj ama asıl transfer edilme sebebi arkadaşlar oyuncunun sağ bek ve stoper olması ve stoperde daha çok Fatih Tekke'nin gözüne girmiş olması. Fakat oyuncunun sakatlığına şöyle bir bakıyorum. Bakın yirmi yedi yaşında yuvarlak olarak topladım arkadaşlar. Tüm sakatlıklar, yani futbol kariyerindeki tüm sakatlıkları yaklaşık yedi yüz gün. Bakın çok az değil. Ortalama otuz maç oynadığını bir oyuncunun bir sezon düşürürsek arkadaşlar beş yıldan fazla, neredeyse altı yıl ama biz yuvarlayalım beş diyelim. beş yıl sakatlık yaşamış. Yani peki şimdi merak ediyorum ben. Oyuncu yirmi yaşında profesyonel olsa, oynamaya başlasa, yirmi yedi yaşında yedi yılın beş yılı yok, iki yıl top oynamış adam. Bana göre bu çok ciddiye alınması gereken bir konu. Hani yedi yüz gün çok büyük. Baktım yüz elli dokuz gün, yüz elli sekiz gün, seksen, doksan sekiz gün. Hani sakatlıklarından dolayı e, kaçırdıkları e, maç sayısı da oldukça yüksek. E, bu biraz tedirgin verici bir durum ama buna yatırım yapanlar, bu aman bizim olmazsa olmazımız diyen Trabzonspor kurmayları ben bunu atlayabileceğini düşünmüyorum. Mutlaka tabii transfer olursa geniş çaplı bir sağlık kontrolünden mutlaka geçirilmeli ama ben bugün yedi yüz gün Sakatlık raporu olan bir oyuncuyu alırken çok düşünürüm. Çok tedirgin olurum. Bakın önümde bir Savic örneği var. Hani önümde bir tane kötü örnek var. Hani hiç olmasa derim ki ya pat lades. İstemedik, görmedik, olmadı. Bugüne kadar da yaşamadık. Çıktı adam sakat. Ama daha önce önümüzde bir örnek varken bu örnek e, ışığında bu transferin iyi irdelenmesi gerektiğini söylüyorum. Birkaç duyum geldi, hani Trabzonspor sakatlık durumunu araştırıyor. Belki vazgeçilebilir gibi bir transfer gibi duruyor ama Fatih Hoca istiyor mu? İstiyor. Başkan bunu teyit etti mi? Etti. Ve dün etti bakın. Ya bu gündeme yeni gelen bir isim de değil. Tuanzebe'yi biz geçen sene de konuştuk. Ama oyuncunun sakatlık geçmişi yani bir kulübe giderken gözü kapalı alınabilecek bir oyuncu gibi durmuyor. Bekleyip görelim bakalım bir açıklama olur mu? Bir başka tarafa gider miyiz? Başka isime yönelmemiz, miyiz? Bundan vazgeçer miyiz? Yoksa bile bile alalım. Adam iyiymiş. Geçmişte sakatlık yaşadı ama takır takır oynuyormuş adam de, diyebilirler. Bunu da en azından kısa bir süre içerisinde göreceğimizi söyleyelim. Tuanzebe'deki durum da bu arkadaşlar. Gelelim Romulo transferine. Şimdi Romulo transferinde arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. Romulo'da tekrar takas e, alevlendi. Bakın dışarıya on beş yirmi, bize verilen rakam biraz daha düşük. Niye? Çünkü Romulo transferinde bizden oyuncu talepleri var. Yani dışarıda on dört milyon euroyu ben çok net biliyorum bakın arkadaşlar. Bunlar hani böyle kulaktan dolma bilgiler değil. Göztepe kulübünden hani güvendiğimiz Göztepe ile iş yapan, Göztepe ile yakınlığı olan kişilerden hani böyle asparagas haber çıkma ihtimali çok e, olacak haberler değil bunlar. Benim aldığım bilgi bakın Feyenoord, Newcastle United, Galatasaray'ın iddiası var. Yani yeni yeni Galatasaray konuşuluyor. Artı çünkü santrafor alacak. Ee, P S V dedik, Ajax, e, üç dört tane daha kulüp var. İngiltere'den Wolverhampton var mesela yine İngiltere liginden. Çok fazla konuşulan isim bugün Romulo. iki buçuk milyon euro adamlar bulmuş, almış, pazarlıyorlar. Şimdi bize şöyle bir indirim var. Diyor ki Trabzonspor alacak mısın? İstedim bu oyuncuyu benden. Sana diyor on iki milyon euro. Ama diyor oyuncu talebim var. Bir, Draguş artı bir oyuncu daha. Muhtemelen o Salih olacak gibi duruyor. Ama Salih noktasında hani Draguş açıklama yaptı. Kalıyorum dedi. Artı diğer taraftan Fatih Tekke oyuncuyla lig biter bitmez konuştu. Dedi ki seni dedi seneye kadroda göreceğim inşallah diyor. Görmek istiyorum. Kalacaksın. Ona o rahatlığı da verdi. Oyuncu sakatlıktan dolayı kendimi gösteremedim. Ama bu yıl Çok daha iyi bir Draguş göreceksiniz dedi. Oyuncu pek ayrılma içinde değil. Draguş'un, e, Draguş için Göztepe'nin ısrarı var. Bakın arkadaşlar ne kadar uyanık bir kulüp. Ha, belki bunu ya, e, tamamen Türkler yönetse bu kadar olmaz ama işin içinde İngiliz şeyi de var ya yüzde elli. Bakın e, on iki milyon euro bize oyuncuyu verecekler. iki buçuk milyon euro aldılar. on iki milyona verdiler. Yuvarlak bir on milyon cepte kalacak. Artı bir Draguş alacaklar. Bir oyuncu daha belki alacaklar. İki tane oyuncunun değeri belki bugün yine on üç on dört milyon euro değerlerinde olacak. yirmi üç yirmi dört milyon euro kar. Böyle bir şey yani çok nadir insanlar yapar arkadaşlar. Ama orada bir takasımız var. Bizim henüz öğrenemedim başka isimler ama burada önemli olan ortak dili konuşmak. Onlar bize veremeyeceğimiz oyuncu ister. Biz e, elden çıkarabileceğimiz oyuncuları isteriz. Onları zaman içerisinde arkadaşlar göreceğiz ne olacağını ama takas sohbeti yine alevlendi. Takas pazarlığı yine alevlendi. Ben yine hala ya bir ay önce, iki ay önce gündeme geldiği gündeki fikrimden çok değişmiş değilim. Zor bir transfer. Karşımızda tok bir satıcı var ve oyuncu isteyen birçok kulüp var. Hani Trabzonspor'la böyle zaman geçecek ya, ya bu oyuncuyu vermemiz lazım. Trabzonspor'dan başka isteyen yok, muhabbeti yok. Birçok kulüp var. Olmadı Trabzonspor verir, e, parayla satar. on altı on yedi milyon euro, on beş milyon euro neyse o paraları satar. Ama Trabzonspor'un ısrarı var. Acaba diyorum Onuachu olursa tekrar biz, çünkü iki farklı tip santraforu, tekrar biz Romulo transferi için yoğunluğumuzu, baskımızı sürdürür müyüz? Çünkü Draguş kalıyor. Sikan gidecek görüntü itibariyle. Kopenhag dendi. Fatih Tekke düşünmüyor kadroda arkadaşlar. Çok net. Kalsa bile oynatacağını zannetmiyorum ben. Orada e, geri vites yapmaz Fatih Hoca. Çok açık söyleyeyim. Oyuncuyu tutup köreltmek, yedek kulübesine hapsetmektense iyi bir rakam varsa başkan dört tane oyuncu dedi on milyon euro demiyor bakın on milyon euro üstünde teklif var. O zaman satacak arkadaşlar. Buradaki transferde de takasta da geldiğimiz nokta bu. Biz başka oyuncular öneriyoruz. Onlar bizde biraz hem gitmek istemeyen hem de veremeyeceğimiz oyuncular var. Ama rakam on iki milyon euro. Diğer Avrupa kulüplerine göre daha uygun şartlarda bize parasal oluyorlar, olarak veriyorlar. Ama oyuncu taleplerinin olduğunu söyleyelim. Bu arada arkadaşlar Mendy ile ilgili de Nantes kulübünden menajerinin bir kum saati vardı. E, biliyorsunuz. Onunla ilgili şöyle biraz akşam karıştırdım. E, o kum saatinden sonra bir genç oyuncu, on sekiz yaşında bir genç oyuncu, Nantes'ta oynayan bir oyuncu profesyonel oldu. Onun görseli paylaştı menajeri. Muhtemelen odur diye yorumlar yapıldı ama şu da olabilir. Hani kum saati koydu. Trabzonsporlu e, Mendy'nin de belki Nantes'ta bir görüşmesi vardır. Oradan bir teklif ya da oradan bir e, e, teklif gelmiştir. Onun üzerinden pazarlıklar sürüyor. O kum saati Mendy için atılabilir ama o kum saatinin ardından on sekiz yaşında bir oyuncu profesyonel yapıldı. Onun paylaşımı gibi duruyor ama başka taraftan Mendy'de bir teklif gelirse şaşırmam arkadaşlar. Videoyu burada noktalayalım. Çok uzun oldu biraz, farkındayım.
Ama gündem biraz yoğun. Yeni isimler gündemde, takaslar gündemde. Burada videoyu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.